Merhabalar, ben Burak Güler. İstinye Üniversitesi Uçak Teknolojisi Programı'nda öğretim görevlisiyim. Bu videoda sizlere PAYIZ ekibinin ürettiği Bonding Jumper İnovasyonu projesinden bahsedeceğim. Hava araçlarına yıldırım çarptığında yıldırım hava araçları üzerinden dağılıp atmosfere atılması gerekmektedir. Bu mekanizmayı, bu atılımı sağlayan ana yapı Faraday kafes sistemidir. Hava araçlarının bütün parçaları birbirine elektriksel olarak bağlanması gerekmektedir ki Faraday kafesi bütün hava aracındaki bütünlüğü sağlasın. Bu elektriksel bağlantıları sağlayan yapıya Bonding Jumper denilmektedir. PAYIZ ekibi olarak Türkiye'de şimdiye kadar ilk defa Bonding Jumper üretimini gerçekleştirdik. TUSAŞ Hangar Kampüs İnovasyonu Programı kapsamında e, fikir olarak başladığımız bu süreçte şu anda TUSAŞ'ın tüm e, hava aracı platformlarında e, kullanılabilecek için e, ön onay aldığımız konuma kadar geldik. Şu anda son onayı beklemekteyiz. Son test onayından sonra TUSAŞ'la birlikte Türkiye'de üretilen tüm hava araçlarında e, bizlerin ürettiği yerli Bonding Jumper'ı görmüş olacağız. PAYIZ ekibinin ürettiği Türkiye'deki ilk e, yerli Bonding Jumper yüksek lisans tezi kapsamında ithal edilen Bonding Jumper'larla farklı özellikler bakımından karşılaştırılmıştır. İthal edilen ürünle tamamen aynı standartlarda ürün üretildiği tespit edilmiştir ve yüksek lisans tezi olarak sunulmuştur. Şu anda da bir doktora tezi çalışması mevcuttur. Yine PAYIZ ekip tarafından yapılmaktadır. Günümüzde kullanılan Bonding Jumper malzemelerine kıyasla daha üstün özelliklerde yeni bir malzeme geliştirilmektedir. Şu anda da TUSAŞ'la birlikte patent başvuru aşamasındayız. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.